Belediye Başkan Adayı Gürşat Kale bu kez seçimi kazanacağını söyledi. Geçtiğimiz seçimlerde üç buçuk ay kala yola çıktığını, bu seçimlere ise beş yıldır hazırlandığını kaydeden Milliyetçi Hareket Partisi İncirliova Belediye Başkan Adayı Gürşat Kale, seçimi kazanarak İncirliova'ya hizmet etmek istediğini söyledi.
Adım Gürşat Kale, petrol mühendisiyim. İncirliova Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayıyım. Geçen mahalli seçimlerde de belediye başkan adayıydım. Çok kısa sürede memlekete gelip belediye başkan adaylığı konusundaki partimin talebiyle siyasete atılmış oldum. Üç buçuk ayda yapamadığımızı beş yılda yapmak üzere geçen seçimden bu tarafa bu işe gönül vermiş gönüllü arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Allah kısmet ederse otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan mahalli seçimlerde İncirliova'yı temsil etmek, İncirliova'nın bugüne kadar gerçekten arzu edip ulaşamadığı hizmetleri sunmak üzere insanımıza insanca hizmet ve herkese eşit hizmet, hakka hizmet, halka hizmetle olur. Ovaya anlayış, dağ köylerimizle, ova köylerimizle, acarlarla daha iyi işler yapabilmemiz için Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bizi desteklemelerini özellikle istirham ediyorum. Bu konu özellikle mahalli ürünlerimiz olan zeytinin, zeytinyağının, incirin, kestanenin, e, hülasa organik yetiştirilebilecek tüm ürünlerin karbondioksit emisyonunun olmadığı dünya çapında aranan ürünler olarak yetiştirilip katma değer yaratılmış, paketlenmiş, son kullanıcıya gide-, gitmeye hazır ürünler halinde ülkemizin insanlarının çalışma imkanlarını daha çok bulduğu, e, bir çalışma ortamını da vatandaşlarımızla paylaşarak refahı artan, zenginleşen bir Aydın'ı sizlere sunmaya gayret edeceğiz.